Londra'daki camiye yeni bir imam gönderilmiş. İmam şehre gitmek için hep aynı otobüse biniyor ve çoğu zaman da aynı şoföre rastlıyormuş. Bir gün bilet alırken şoför yanlışlıkla yirmi kuruş fazla vermiş. Daha doğrusu imam öyle zannediyormuş. İmam yanlışlığı oturup da parasını sayınca fark etmiş. Kendi kendine yirmi kuruşu geri versem mi şoföre diye düşünüyormuş. Ama içinden bir ses diyormuş ki, çok gülünç bir para ve şoförün umurunda bile değil. Şeytan vesvese vermeye başlamış. Otobüs şirketi çok para kazanıyor zaten. yirmi kuruş onlara bir şey yapmaz. Bu parayı saklayabilirim diye düşünmüş. Allah'tan gelen bir hediye gibi. İneceği durağa gelince imam kalkmış ve fikrini değiştirmiş. Şeytanın vesvesesine aldanmamış. İnmeden önce şoförün yanına gitmiş. yirmi kuruşu geri vermiş ve demiş ki, paranın üstünü fazla verdiniz. Şoför gülümsemiş ve demiş ki, siz caminin yeni imamısınız değil mi? Aslında uzun zamandır sizi camimizde ziyaret etmek istiyordum. İslam'ı öğrenmek için. Bu yüzden bilerek size fazla para verdim. Nasıl tepki vereceğinizi görmek istemiştim. Ve bunun üzerine imam yavaşça otobüsten inmeye başlamış. Ama imam inerken artık bacaklarını hissetmiyormuş. Yere yığılacakmış neredeyse. Bir direğe tutunmuş, kendine gelmeye çalışmış. Gözlerinden yaşlar dökülerek demiş ki, Allah'ım az daha İslam'ı yirmi kuruşa satıyordum. Bu hikaye sizlerin gönlüne neyi hissettirdi, aklında neyi uyandırdı bilmiyorum. Ama benim aklıma sahabe efendilerimizi getirdi. Sahabe efendilerimiz Kur'an-ı Kerim'i sadece okuyup bırakmıyor, aynı zamanda Kur'an'ı anlıyor, anlatıyor ve hayatlarında uyguluyorlardı. Anlatarak İslam'a yüzlerce kişiyi davet ederken aynı zamanda yaşantılarıyla, yaşayışlarıyla, oturup kalkmasıyla Müslüman bir kişinin güzelliklerini herkese gösteriyorlardı.
Ve bunu gören diğer dinden olan insanlar Müslüman olmanın güzelliklerini görerek İslam'a daha hızlı bir şekilde ısınıyorlardı. Sadece dille değil, bedenle de İslam'a davet ediyorlardı. Bizler de birer Müslümanız ve etrafımızda onlarca başka dinden insanlar var belki de. O kişiler Müslümanlığa, İslam'a bizim üzerimizden bakıyor. Bizler bir hata yaptığında hatayı İslam'da arıyorlar. Ama İslam kusursuzdur. Hatalı olan yalnızca kuldur. Bizler hayatımızı hak yolu üzere geçirir, İslam çizgisi üzere hareket edersek aslında bedenen insanları İslam'a davet etmiş oluruz. Bazen hayatımızda öyle anlar olur ki yirmi kuruşla dahi bir kişiyi İslam'a davet eder, İslam'a anlatırız. Peygamber Efendimizin dediği gibi beşikten mezara kadar ilim. Bizler güzel bir şekilde öğrenir ve hayatımıza uygularsak ne yirmi kuruş ne de yüz bin liraya İslam'ı satmayız. Allah Azze ve Celle hayatımızı İslam üzere yaşamayı, haktan ayrılmamayı, hayırlısından kopmamayı bizlere nasip etsin. Dünyalık şeyler bazen öyle hoşumuza gider ki aklımız karışır, kalbimiz bulanır. Ama bizler ilmimizle hakkı bilir ve hakkı, adaleti hayatımızda uygularsak dünyalık şeyler bizi ilmimizle alt edemez. Şeytan her yanımızdan bize saldırıyor. Öyle sinsi planlarla yaklaşıyor ki bizlere o çirkin, sevilmeyecek işleri güzel gösterir. Allah'ın izniyle bizler Peygamber Efendimiz'i, sahabe efendilerimizi örnek alacağız ve Kur'an'ı hayatımıza geçireceğiz. Şeytan da bize ne yaklaşabilecek ne de bir tuzağına düşürebilecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca eğer bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olmak istiyorsanız arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.